Ay bebeklerim ağlıyor. Bebeklerim uyanmış. Ay nasıl ağlıyorlar? Emziklerinizi mi istiyorsunuz siz? Ay ne istiyorsunuz siz? Ne istiyorsunuz? Agu, agu, agu sizi. Siz emzik mi istiyorsunuz? Emzik mi istiyorsunuz siz? Sizi gidiler sizi. Ben sizi uyutmuştum. Uyandınız mı? Arkadaşlarınız da burada. Ağlamayın şimdi, ben size emzik vereceğim. Açayım ben bunları. Ağlamayın, ağlamayın. Çok. Ay şimdi açacağım şimdi şekerinizi. Ay getirdim emziklerinizi. İkinize de getirdim, ikinize de. Ay. Tamam, getirdim şekerlerinizi, getirdim. Emziklerinizi. Geldi emzikleriniz, geldi geldi geldi. Bir şaka yapayım mı size? <laughs> Geliyor geliyor. Sana da geliyor, sana da. Sana da geliyor, sana da, sana da. <laughs> Ağlıyor musun sen de? Sizi bebekler sizi. Diyeceksiniz. Sizi bebekler sizi. Ah! Emzin mi düştü? Al bakalım. Senin de mi düştü? Ay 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 ay, ağlama ağlama. Ay bebişler. Koy onu ağzına. Şimdi sustunuz mu? Emzik için mi ağlıyordunuz siz? Uyanınca emziklerinizi aradınız. Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım, alayım, alayım. <laughs> Seni ay koptu. Ver bana, ver, ver, ver. Ver bana, ver, ver, ver. Ver dedim. <laughs> Bir de bunun şekeri varmış. Hadi oturun bandıralım, yiyelim. Buraya ayaklarınızı uzatın bakalım bebekler. Bunların bir de böyle pudra şekerine bakalım Edis Kutay bebek yapabilecek mi? Kutay getir, seninkini de bandıralım. Oldu mu? Bence buraya dökelim ya. Edis dur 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 dur. Onun içinden nasıl yiyeceksiniz? Ben şöyle tutayım bebekler.
Biraz daha var içlerinde.
Tamam, sonra onu dökeriz, buna bir bandırın da.
Hadi bakalım bebişler. Çok mu tatlıymış emzikli şekerleriniz? Hı Kutay? Güzel mi? Bebek oldunuz. Bebekken böyle ağlıyordunuz emzik. Gerçi siz ikiniz de emzik emmediniz böyle, yalancı emzik. Ama ağlıyordunuz karnınız acıkınca, canınız bir şey isteyince.
Evet. Ama arkadaşlar bebekler dondurma yemez.
Bebekler dondurma. Böyle koysak da ikiniz birden yapabilseniz. Bebekler değil, çocuk olunca dondurma yiyoruz değil mi?
Hayır, abi olunca.
Evet.
Arkadaşlar, Edis Kutay TV'de Zeynep'lerde video çekmiştik.
Evet. Zeynep kuzenimizde. Kanalımızda mevcut oyun videomuz. Hangisini diyorsun Edis?
Ankara'da oturan Zeynep'i.
Çorlu'da oturan Zeynep. Ama hangi videomuzu söylüyorsun?
Parkurlu Park vardı o videoyu.
He, parkurlu parka gitmiştik. Evet. Hadi bakalım emzikli şekerlerinizi yiyin. Birazdan sürprizim var.
Ne? Ne?
Sürpriz.
Ne oluyor?
İkinci sürprizim de Toy Joy Burger. Açın bakalım neler çıkacak içinden.
Gerçek hamburger mi bu?
Bakalım ne çıkacak içinden, ben de bilmiyorum. Açın bakalım.
Bunu açamadım ama arkadaşlar.
Açabilirsin Kutay. Biraz zorlamalısın. Heh. Edis sen açtın mı?
Böyle mi açılıyor?
Soy bakalım.
Hı?
Soy bakalım.
<laughs>
Ohohoho. Soy bakalım. Soy soy soy. Evet.
Bana bunu atmayın bana da. Bu ne? Bir tane şeker çıktı.
Aa, hem de oyuncak hamburgeri de var Edis.
Domates. Neden bir şey bu?
Bir dakika Kutay, seninkini açmaya çalış.
Evet.
İçinden sadece o şeker mi çıktı Kutay? Kutay içinde şeker varmış Edis. Nasıl açtı Edis bunu?
Çocuk menüsü yapıyorum.
Bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Edis aç göster bakayım bize bunu deminkini. Dur abi göstersin Kutay. Ha, öyle sıkı sıkı açılıyor. Hem oyuncak hem de içinde şeker var. Ha, ver Kutay açsın gerisini. Aa, Kutay bu hamburgeri yapacaksınız şimdi birazdan. Şşt. Edis sen bozdun, tekrar yap. Hani yeşilliklerini koymamışsın, etini.
Çocuk menüsü yapmaya çalıştım.
Ay, çocuk menüsü yapmaya çalışıyorsun.
Kapatıyor. Yapamıyorum. Ama
Çekeceksin biraz.
senin de kapatıyor.
Hakikaten üstüne.
Kakattın mı? Bunun içinde nasıl şeker varmış? Açalım bakalım. İçinden de bu şekilde şekerler çıktı. Ben de bakayım sert mi? Edis hamburgerini yapmış. Edis çok sert sanki.
Ama o kadar sert değil.
Şekerini beğenmedim.
Ben beğendim. Benim üstünden
Kutay, senin hamburgerini de yapalım.
Benim üstünden numarası 10.
Böyle, evet Kutay.
Bu altına.
Sen koy bakalım.
Altına bu altına.
Altına mı koy bakalım. Tamam, onu çıkartma, orada kalsın. Üstüne koy, hamburger yapalım. Bak abin istemediklerini koymadı. Sen de koy. Hangilerini istiyorsan ki.
Susun.
Bir de etini koy, domatesini koy.
Arkadaşlar susun bir.
Tamam.
Arkadaşlar susun.
Yeşili de koy.
Buraya mı? Altına mı? Şeker var. Bu buraya.
Patlayan şeker mi?
Bu buraya.
Hani bakalım. Hangisinden yedin de patlayan şeker oldu?
Hepsini de patlat.
Yo, öyle bir ses yok. Ben de yedim. Bana olmadı Edis. Ay çok sert.
Ha? Patlat.
Hamburger, mutfak oyunumuzda oynarız. Hamburger yaparsınız. Tamam mı? Beğendiniz mi sürprizi? Hadi bakalım. Afiyet olsun.